Merhaba.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş bulduk Reşit, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Montunuzu alayım.
Çok mersi.
Buyurun lütfen. Oo, yine çok şıksınız Zuhal Hanım.
Buyurdum, buyurdum. Öyle mi?
Harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Hep sizin için, seyircilerim için, yarışmacılarım için, her şey sizin için. Ani hareketler. Gizeme bak, koptu arkada. Merhaba. Merhaba ey ahali, merhaba millet, merhaba sevgili izleyiciler, merhaba sevgili ekibim. Nasılsınız, iyi misiniz? Gurbi zorlan ne yapıyorsun iki gözümün çiçeği?
İyiyim Zuhal Hanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Nasıl geçti Reşit'le gününüz?
Gayet iyi geçti.
Kanki oldunuz mu?
Her zamanki gibi. Zaten bizim eski yarışmacımız Deniz'in oturduğu sitedeki arkadaşıymış.
Deniz?
Fitnessçı Deniz Zuhal Hanım evlere gittiğimiz dönem yarışmıştı. Hani Pavlova tatlısı falan yapmıştı.
Aa, sanki geliyor yavaş yavaş hayalime.
Yılbaşı konseptli.
Aynı sitede mi oturuyorsunuz?
Evet, aynı sitedeyiz.
Aa, komşu musunuz?
Komşuyuz Zuhal Hanım.
Aa, geldi mi bugün?
Evet, geldi.
Ah, kaçırıyorum ya bu gelenleri gidenleri. Hadi ben oturayım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çünkü geçen sene de kar yağmadı. Kar topu da oynayamadı. Kardan adam da yapamadı. Çok üzgün. Biz de bekliyoruz inşallah bir kar yağsın bu sene. Ah, kapı geldi. Kapı geldi. Kapı bekler.
Müsaadenizle.
Beklerler. Yarışmacılar geldi. Masa. Aa.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz Kumsal Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Nur Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
bulduk.
Güzellik deyince kumsal.
Merhabalar. Ay lütfen sizin yanınızda lafı mı olur?
Lafın üstüne hoş gel. Nur.
Merhabalar.
Aman
Merhabalar.
Zuhal Hanım merhabalar, merhabalar.
Sabriye. Mahsun Bey merhaba, hoş
Tutayım hanımefendi, buyurun.
Ah çok teşekkür ediyorum.
geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Çok kibarsınız. Çok mersi.
Ah, ah, ah. Aman da aman benim tatlış yarışmacılarım gelmişler. İkinci günde nasıl keyifler, moraller,
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Sizler
İyiyiz.
enerji iyi mi?
nasılsınız?
İyiyim vallahi.
Çok iyiyiz.
İşte geldik Reşit'in yarışmasına. Yiyeceğiz inşallah güzel yemeklerini diye umuyorum.
İnşallah.
Tamam değil mi bu arada her şey?
Evet, her şey hazır Zuhal Hanım.
Yanmış yummuş bir şey yok inşallah.
Yok yok.
Yetişmeyen bir yemek de yok.
Her şey yetişti. Evet.
Süper.
Hoş geldiniz
Hoş
Hoş bulduk. Bizim
tekrardan.
bulduk. Hoş bulduk.
tabaklar anladığım kadarıyla ama objeler senin.
Evet Zuhal Hanım. Evet.
Nar.
Nar, Ayetel Kürsi yazıyor üzerinde.
Nerede? Yani ay ne güzel, ne güzel.
Evet.
Çok güzelmiş.
Senin miydi, özel mi aldın?
Benim de.
Ha, senin de, ne kadar güzel, ne güzel.
Evet.
Evet, hadi bir bakın bakalım kızlar, beyler. Masasına bakın Reşit'in.
Ben başlayabilirim.
Başla kumsalcığım.
Genel anlamda lacivert, keten ve gold uyumunu sevdim.
Hı hı.
Güzel. Ben masayı beğendim. Ama sadece bir çorba kasesi göremedim.
Niye?
Niye acaba?
İşte niye?
Niye? Çorbamız yok mu?
Sence?
Menümüzde çorba yok ki.
Efendim?
Menüde çorba yok.
Çorbamız yok mu?
Yok tabii ki de.
Yok.
Çorbasız yemek mi olur?
Nasıl bilmiyorsunuz? Menümüzde
Röportaj
Ben menüyü
çorba yok ki.
yapmadınız mı?
biliyorum Nur Hanım. Ben Reşit Bey'e soruyorum. Nerede çorba diye.
Ama menü incelemeniz gerekiyordu. Soğuk başlangıçlarla başlıyoruz Reşit Bey.
Ben menüyü biliyorum Nur Hanım. Onda problem yok.
Pek sanmıyorum.
Ben istediğimi söylüyorum.
Pek
Niye? Canın
Ben bir
sanmıyorum.
çorba mı çekti?
çorba. Kış günü bir çorba isterim tabii ki.
Dün ben yapmıştım, içmemişti.
Dün sizin çorbanızı içemedik ki.
Yaptı mis gibi.
Evet, içmemişti.
Bugün bari sıcacık bir çorba içseydik.
Kumsal Hanım.
İşte içseydiniz dün.
Kumsal Hanım, yani çorbadan gidiyoruz sürekli. Bu artık sıradan yapılmış bir ürün oluyor. Ben size daha iyi, daha güzel lezzetler hazırladım. Onların tadına bakacaksınız.
Bakacağız, göreceğiz.
Göreceğiz.
Yani bana göre çorbasız bir yemek olmaz ama Bakalım, görelim.
Herkesin kişisel tercihi.
Bir tadına bakalım, görelim.
Burası yemek yarışması. Soğuk başlangıç tabağımız var. Nur, nasıl buldun masayı?
Masayı genel olarak beğendim.
Evet.
Hoş bir masa olmuş.
Hoş.
Dekorları çok beğendim.
Aa, ne güzel. Bence de kibar, şık. Çok da doldurmanın anlamı yok.
Evet, çok şık. Kesinlikle.
Evet. Sabriye. Canım.
Ben beğenmedim.
Neden?
Nesini beğenmediniz Sabriye Hanım?
Benim masam daha güzeldi.
Siz de çiçek koymuşsunuz ortaya, allayıp bulamadınız sonuçta.
Evet. Evet, siz de kullansaydınız keşke, biz de göreydik.
Ben çiçek kullanmak istemedim, aksesuar koydum. Yani sizinki de sadeydi.
Çok sade geldi bana şu an. Ben beğenmedim. Yo, hiç de sade değildi.
Gayet sadeydi, bir çiçek kondurmuştunuz ortaya.
Yo. İki tane de mumum vardı.
Ya,
Mis gibi.
Burada da var mumlar.
Yani mum burada da var.
gayet de şık.
Gayet şık.
Benim
Ama bak
Gayet şık ve sade.
masam...
servisler doğru yönde açılmış. Bravo.
Evet, doğru.
Evet.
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 Eksiğimiz yok. 3 çatal, 3 bıçak.
Evet. Evet, doğru.
Çünkü başlangıç tabağı var, ara sıcak var. Mahsun.
Ben masayı çok basit buldum.
Evet, basit.
Basit buldunuz Mahsun Bey.
Evet. Yani ben bir çiçek beklerdim. Zuhal Hanım karşılarken böyle şık bir şeyler beklerdim. Daha otantik şeyler beklerdim.
Çiçek zaten klasik bütün masalarda kullanılan, restoranta bile gittiğinizde, şimdi bu özel bir davet, konsept, yarışma programı, daha spesifik bir şey yapmak istedim.
Ya benim fikrim bu. Ben beğenmedim masanızı.
Çiçek spesifik değil mi?
Çiçekle, ya çiçeği herkes koyuyor. Ben çiçekten yana kullanmadım aklımı.
Görsellik açısından bence daha güzel çiçek.
Bence dünyanın kullandığı şeyi senin de kullanman gerekiyordu bir çiçek olarak.
Yok, çoğunluğa uyma gibi bir zorunluluğumuz olduğunu düşünmüyorum ben.
<laughs> Yani dünya kullanıyor ama bunu yani.
Dünyadaki trendler nedir masa süslerinde bilmiyoruz tabii.
<laughs> Çiçekler.
Peki o zaman biz böyle mi verelim tabakları? İkisini birden ister misin?
Yok, başlangıçları alayım izninizle.
Yoksa bir Peki şöyle veriyorum.
Evet.
Masa düzeni şıktı. Olması gerektiği gibiydi. Zaten ben de fazla abartıyı sevmem.
Masa düzeni çok vasat. Benim beğenmediğim bir masaydı. Daha şık, daha zarif masa olabilirdi.
Masa düzeni güzel değildi. Çok basitti. Bana göre bir özenilmiş yoktu ki ben kendi masamın çiçeğini bile kendi elimle yapmış birisiyim. Tabaklarımı oradan buraya kadar taşımış birisiyim. Özensiz buldum.
Menüyü nasıl buldun Kumsal? Çorba isterdin, onu anladık.
Menüyü, yani bir çorba isterdim kış gününe.
Bu menüye çorba olmazdı zaten.
Yani genel anlamda menü uyumlu aslında ama benim için lezzeti tabii ki önemli. Her zaman söylüyorum.
Mutlaka. Ben menüyü sordum. Seçimleri, efendime söyleyeyim, uyumlu mu değil mi?
Güzel.
Güzel, uyumlu buldu.
Evet, ben uyumlu buldum.
Dünden daha mı uyumlu buldun?
Dünden daha uyumlu buldum.
Kesin daha uyumludur.
Öyle midir?
Kesin. El emeği o kadar çok ki anlatamam yani.
Daha uyumlu.
Hangi birini saysam bilmiyorum şu an.
Say.
Ama
Say.
Hangi birini sayayım?
dün de
Say başla. Bir yerden başlamak lazım.
Of.
Hamur 1, hamur 2, hamur 3, hamur 4.
En azından benim bir hamurum vardı. En azından bir el emeğim vardı.
Bir tek hamurunuz vardı işte.
Ben de sizden bekliyorum ama.
İnşallah.
Hamur mu bekliyorsun?
Ben de bir el açması bir şeyi en azından bir tane bekliyorum.
El açması. Şart mı?
Şart.
Niye?
Bence böyle bir yere katılıyorlarsa şart.
Şart değil.
Ama şimdi bir sürü yemek var, teknik şeyler var, işlemler var.
Kesinlikle.
Ben hepsini göreceğim tek tek.
Onlar da yani tabii ki bir menüde hamur işi varsa o menü çok iyidir de diyemeyiz.
Hepsini göreceğim.
Kesinlikle diyemeyiz.
Yapıldığında hakkı verilmediyse de bir anlamı yok.
Gördük. Evet.
İlla ki insanın maharetini göstermesi için bir el açması, bir şey yapması da şart değil. Fakat Emektir, zordur, herkes yapamaz.
Evet.
Masa düzenim aslında güzeldi. Önce olumlu başladılar. Ondan sonra arada basit dediler. Ben anlayamadım ne bekliyorlardı ki yani. Masa düzeni bu. Herkes de aynı. Kimi çiçek koyar, kimisi şamdan koyar. Bu kadar kasmanın ne lüzumu var? Ben onu algılayamadım. Bu kadar bir şey bulmak için buluyorlar açıkçası. Ben size söyleyeyim.
Hepsi bir yediler benim hakkımı.
Ama dün ben de söylemiştim. Bir yumurta yapmak var, bir yumurta yapmak var. Ben lezzete bakarım.
Ben de lezzet göreceğim sizde.
Tamam, açtınız hamurları, karbonhidratları önümüze getirdiniz.
Evet açtım. Evet.
Tat yok, lezzet yok.
Ömrünüzde hiç yememişsiniz gibi.
Ben ne yapayım onu? Aa, neden yemeyeyim? Ne münasebet?
Değil mi?
Ne münasebet? Yedim tabii ki. En iyilerini en iyi yerde yedim.
Ben çok iyi yaptım.
O yüzden de puanımı dün ona göre verdim size.
Ben de vereceğim ona göre puanımı.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Beni bekleyin. Yapabildiğimi bildiğim için ben bu yarışmaya geldim ve iddiamı hala koruyorum. Beşlik değildi.
Ben damak zevkime göre hak ettiğinizi dün size verdim.
Kesinlikle değildi. Tamam, ben de vereceğim. Ben de.
Beşlik bir masa değildi.
Ama siz kendi damak zevkinize göre, seçimlerinize göre değil, yarışmacının seçtiği yemeklere göre değerlendirme yapmış mı yapamamış mı? Günün sonunda tabii ki menünün uyumsuzluğundan kırabilirsiniz. Hatalarından tabii ki zaten kıra kıra ancak birinciyi tespit ediyoruz.
Evet.
Hamur, hamur, hamur.
Hamur.
Hiç pişman değilim.
Bir tane hamur çıksın sizin yemeğinizde.
Hiç pişman değilim verdiğim puandan.
İnşallah hiç hamur çıkmaz.
Keşke daha iyisini yapsaydınız.
Bakın yine söylüyorum. Bir tane hamur çıkmasın.
Size 10 puan verseydim.
Bir tane hamur sizin menünüzde çıkmasın.
Çıkar çıkmaz bu sizi ilgilendirmez.
Çıkmasın. Hadi göreceğim.
Bakacaksınız lezzetli mi? Bitti. O kadar.
Ben gayet lezzetli yaptığımı düşünüyorum. Yapıyorum da. Yaptım da alnımın akıyla böyle ter dökerek sergiledim.
Nasıl yemek yaptıysanız ona göre de puanınızı aldınız Sabriye Hanım.
Tamam. Tamamdır.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Göreceğiz.
Ama tabii bu karşılıklı geçen hafta öyle oldu. Dediğim gibi diskalifiye olan yarışmacı kimse ona 3 vermedi, o ayrı da. 5'ten aşağı puan zaten almadı. Niye öyle yaptırmıyorum ama o mesela 3'leri yapıştırdı geçti, 4'ü koydu geçti.
Yapsın alsın. Yapsın alsın Zuhal Hanım. Yok, benim öyle bir şeyim yok.
O olunca, çünkü biz burada anlıyoruz, seyirci de anlıyor.
Yapıyorsa hakkıyla veririm.
Biz zaten yarışmacı ister istemez işte ağzından kaçırıyor ya da kabul ediyor. Kasıt olduğunu düşünürsek, bilinçli verilen düşük puanlar olursa, özellikle masada en düşük puanlar özellikle bir tek yarışmacıdan gelirse kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız.
Tabii.
Onu çok net söyleyebilirim.